Değerli konuklar, zirvemize ödül törenimizle devam ediyoruz. Kapital 500 araştırmamızın sonuçlarına göre ihracat, çalışan sayısı, kar ve ciro rakamlarına göre yüksek performans gösteren şirketleri bugün ödüllendiriyoruz. İlk kategorimizle başlıyoruz. İstihdamını en çok arttıran şirketler. Ödülleri takdim etmek üzere Doğan Burada Dergi CEO'su Cem Başar'ı sahneye davet ediyorum alkışlarınızla. Evet, ilk önce istihdamını en çok arttıran üçüncü şirketle başlıyoruz. İstihdamını en çok arttıran üçüncü şirket Göknur Gıda. Ödülü almak üzere Göknur Gıda Genel Müdürü Osman Aslanali'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Bir kez daha tebrik ediyoruz Osman Bey ve şimdi sırada 2022 yılında istihdamını en çok arttıran ikinci şirkete geçiyoruz. Evet, istihdamını en çok arttıran ikinci şirket İçtaş İnşaat. Ödül almak üzere İçtaş İnşaat Genel Müdür Yardımcısı İlker Öksüz sahnede. Çok teşekkürler. Kendilerini bir kez daha tebrik ediyoruz. Sayın Cem Başar'a da teşekkür ediyoruz desteğinden dolayı. Sıradaki ödülümüz 2022 yılında istihdamını en çok arttıran şirket. Bu kategorinin birincisi Galeri Kristal oluyor. Kendilerini tebrik ediyoruz. Bugün aramızda olamadılar, özür dilediler. Ödüllerini biz kendilerine ileteceğiz. Evet efendim, ikinci kategorimiz en çok istihdam yaratan şirketler. Ödülü takdim etmek üzere Kapital Dergisi yayın yönetmeni Ebru Fırat Tayman'ı sahneye davet ediyorum alkışlarınızla.
Evet, en çok istihdam yaratan üçüncü şirketle başlıyoruz. En çok istihdam yaratan üçüncü şirket LC Waikiki mağazacılık oluyor. Bugün ne yazık ki aramızda değiller. Kendilerini tebrik ediyoruz alkışlarınızla. Ve ikinci sıradaki şirkete geçiyoruz. 2022'de en çok istihdam yaratan ikinci şirket RC Rönesans İnşaat. Ödül almak üzere Rönesans Holding Yönetim Kurulu üyesi Sayın Emre Hatem'i sahneye davet ediyoruz. Sayın Hatem'i bir kez daha tebrik ediyoruz. Ebru'cum, sana da çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı. Bu kategorinin birincisi, 2022'de en çok istihdam yaratan birinci şirket BİM Birleşik Mağazacılık oluyor. Kendilerini tebrik ediyoruz. Bugün ne yazık ki aramızda bulunamadılar. Ödüllerini kendilerine ileteceğiz. Ve hiç beklemeden bir sonraki kategoriye geçiyorum. İhracatını en çok arttıran şirketler kategorisi. Bu kategorideki ödülleri takdim etmek üzere Kapital Dergisi Yazı İşleri Müdür Yardımcısı Özlem Aydın Ayvacı'yı sahneye davet ediyorum. Evet efendim, Özlem Hanım buyurun. İhracatını en çok artıran üçüncü şirketle başlıyoruz. Mobiltel. Ödül almak üzere Mobiltel CFO'su Azer Bedirhanlı'yı sahneye davet ediyorum alkışlarınızla. Kendilerini tebrik ediyoruz. Çok sağ olun. Evet, ihracatını en çok arttıran ikinci şirkette sıra. Sanko Pazarlama ödül almak üzere Sanko Pazarlama Genel Müdürü Rezzan Topal'ı sahneye davet ediyoruz. Tebrikler Rezan Hanım bir kez daha. Ve bu kategorinin birincisi, 2022'de ihracatını en çok arttıran şirket Plasmar oluyor. Ödülünü almak üzere Plasmar Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Altunkılıç'ı sahneye davet ediyorum.
Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Özlem Hanım, size de teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sıradaki kategorimiz en çok ihracat yapan şirketler. Ödüllerini takdim etmek üzere Kapital Ekonomist Dergileri Yayın Direktörü Sedef Seçkin Büyük'ü bir kez daha sahneye rica ediyoruz. Evet. İlk ödülümüz en çok ihracat yapan üçüncü şirkete Toyota Otomotiv Sanayi. Ödülü almak üzere Toyota Otomotiv Sanayi Finans ve İdari İşler Başkan Yardımcısı Sayın Hideaki Nagai'yi sahneye davet ediyorum. Kendilerine bir kez daha teşekkür ediyoruz ve ikinci sıra en çok ihracat yapan ikinci şirket Arçelik oluyor. Ödülü almak üzere Arçelik Satın Alma ve Tedarik Zincirinden sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Sayın Hakan Kozan'ı sahneye davet ediyoruz. Sayın Kozan, tebrikler bir kez daha ve bu kategorinin birincisine geldi sıra. 2022'de en çok ihracat yapan şirket Ford Otosan. Ödül almak üzere Ford Otosan Malzeme Planlama ve Lojistikten sorumlu Genel Müdür Yardımcısı Gökşen Töre Sancak'ı sahneye davet ediyoruz. Tekrar tebrik ediyoruz. Efendim, size de teşekkür ediyoruz. Ve sırada en çok kar eden şirketler kategorimiz var. Ödülleri vermek üzere Kapital Dergisi Yayın Yönetmeni Ebru Fırat Tayman'ı bir kez daha sahneye rica ediyoruz. Ebru Hanım, yorduk bugün sizi biraz. En çok kar eden üçüncü şirket Eti Bakır oluyor efendim. Ödülü almak üzere Eti Bakır Genel Müdür Yardımcısı Sayın Asım Akbaş'ı sahneye davet ediyoruz.
Bir kez daha tebrikler. Ebru Hanım, size de çok teşekkür ediyorum. Sırada 2022'de en çok kar eden ikinci şirket var. İskenderun Demir Çelik. Kendilerini kutluyoruz. Bugün ne yazık ki yanımızda, aramızda değiller. Ödüllerini kendilerine takdim edeceğiz daha sonrasında. Ve bu kategorinin birincisi, en çok kar eden şirket kategorisinin lideri 2022'de Ereğli Demir Çelik oluyor. Kendilerini tebrik ediyoruz. Ödüllerini kendilerine ulaştıracağız efendim. Sıradaki kategorimiz cirosunu en çok arttıran şirketler kategorisi. Bu alandaki ödülleri takdim etmek üzere Doğan Burada Dergi Reklam ve Event Grup Başkanı Erman İleri'yi sahneye davet ediyoruz. Evet efendim, bu kategoride 3. sırada yer alan cirosunu en çok arttıran 3. şirket MP Turkey Turizm oluyor. Ödülü almak üzere MP Turkey Turizm CEO'su Okay Yıldırım'ı sahneye alıyoruz. Okay Bey, tebrikler bir kez daha. Ve bu kategorinin ikincisi, cirosunu en çok artıran ikinci şirket Palmet Enerji oluyor. Ödülünü almak üzere Palmet Enerji Yönetim Kurulu üyesi ve Elektrik Grup Başkanı Doruk Samuray'ı sahneye davet ediyorum. Tebrikler efendim ve bu kategorimizin birincisi, 2022'de cirosunu en çok arttıran şirket Corendon Airlines oluyor. Bugün aramızda değiller, kendilerini tebrik ediyoruz. Efendim size de çok teşekkür ediyoruz. Sevgili konuklar, sıra son kategorimizde. Ciro rakamlarına göre Türkiye'nin en büyük şirketini açıklamaya geldi sıra. İlk üç şirketini açıklamaya geldi sıra. Bu kategorideki ödülleri vermek üzere Koç Sistem Genel Müdürü Mehmet Ali Akarca'yı bir kez daha sahneye davet ediyorum alkışlarınızla. Evet efendim. Yine sondan başa doğru gidiyoruz. Türkiye'nin cirosu en yüksek üçüncü şirketi Ahlatçı Kuyumculuk. Ödülü almak üzere Yönetim Kurulu Başkan Vekili Sayın Ahmet Emin Ahlatçı'yı sahneye davet ediyoruz.
Tebrikler efendim. Ve 2022 yılında Türkiye'nin cirosu en yüksek ikinci şirketi Türk Hava Yolları oluyor. Kendilerini tebrik ediyoruz. Bugün aramızda değiller. Ödülleri kendilerine ileteceğiz. Ve evet, sıra geldi Türkiye'nin cirosu en yüksek şirketini açıklamaya. Ciro rakamlarına göre 2022 yılında Türkiye'nin cirosu en yüksek şirketi bu kez de Tüpraş oluyor. Kendilerini tebrik ediyoruz ve ödülü almak üzere Tüpraş Satış ve Pazarlama Direktörü Sayın Tolga Türksal'ı sahneye davet ediyorum. Tolga Bey, kısa bir konuşma yapmak isterseniz buyurun, mikrofon söz sizde.
Ekonomimizin kıymetli yöneticileri, sayın konuklar, öncelikle 6 Şubat depreminin acısını hala yüreğimizde taşıdığımızı belirtmek istiyorum. Ülkemizin başı sağ olsun. Bu zor ve acı günleri birlik ve dayanışmayla aşacağımızdan şüphemiz yok. Ben Capital ailesine 25 yıldır bu organizasyonu ve araştırmayı devam ettirdiği için teşekkür ediyorum. Ödül alan tüm şirketlere tebrik ediyorum. Ve bu ödülü de ülkemizin enerjisini kesintisiz karşılamak için canla başla çalışan tüm çalışma arkadaşlarım adına alıyorum. Teşekkür ederim.
Bir kez daha tebrikler Tolga Bey. Çok teşekkür ediyoruz. Mehmet Ali Bey, sizi bırakmıyoruz. Değerli konuklar, sıra geldi etkinliğimizin son ödülüne. Bu kategorilerimizin dışında özel bir ödül. Bu ödül kendi sektöründe dijital gelişimiyle fark yaratan bir şirkete gidiyor. Koç Sistem Dijitalleşme Özel Ödülü. Metro Türkiye'ye gidiyor efendim. Ödülünü almak üzere Metro Türkiye CEO'su Sayın Sinem Türüngü sahneye davet ediyorum. Sinem Hanım'ı ve Metro Türkiye'yi bir kez daha tebrik ediyoruz ve efendim etkinliğimizin sonuna geldik ancak son bir ricamız daha var. Şimdi ödül alan tüm isimleri genel bir fotoğraf çekimi için sahnemize davet ediyoruz alkışlarınızla. Evet efendim, buyurun. Buyurun efendim. Sahnenin ortasına doğru.
Ödül alan tüm isimleri bir kez daha tebrik ediyoruz. Efendim, değerli konuklarımız, Kapital 500 zirvesine katılımınız için size de çok çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın efendim.